Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım ve robadan kazak yapımını anlatacağım. Şu şekilde bir belli yere robaya kadar açık, robadan sonra da şu şekilde birleştirme yapacağım. Öncelikle 85 ilmekten ve 6 numara şişimle öncelikle lastiğini ayarladım, yaptım ben. Videomu daha fazla uzatmamak adına bu lastik yapımım da zaten kanalımda var. 85 ilmekten yaptım. Şişimi değiştirdim lastikte. Lastiğimde farklı şişimi ördüm. Şişimle ördüm ve lastikten sonrasını da 6 numara şişime taktım. 4 numara şişimle lastiğimi ördüm. 6 numara şişimle de bedenini öreceğim. Öncelikle 85 ilmekten şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 16 tane, şu bir tane arttırmam. Çünkü ayırdıktan sonra bir sıra önden bir sıra da arkadan ördüm. Örgümün ön yüzünde şimdi burada yaka dönme, yaka düşürtme işlemi yapacağım. Burayı birlikte yapalım diye. 16 ilmek bir önümüz, 2 tane arttırma ilmeğimiz ve 10 tane kollarda, tekrar yine 2 tane arttırma ilmeğim. Arkayı da birlikte sayalım. Şu bir önceki sırada arttırmış olduğum ilmeğim olduğu için bunu saymıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ve 25 tane bu arttırmış olduğum ilmeğim olduğu için bir sıra örmüştüm ben. Tekrar 2 tane arttırma ilmeğim ve tekrar yine aynı şekilde kola da 10 tane ilmeğimi bıraktım. Yine diğer önümüzde ön kısmı da 16 ilmekten oluşmak üzere 85 ilmeğimiz var. Hemen burada örgümün ön yüzündeyim. Şu şekilde 7 tane pat ilmeğimi bıraktım. 2, 4, 5, pardon. Burada 2, 4, 5, 6, burada 7. Evet. Şöyle 2, 4, 6 ve 7. Tamam, doğru, pardon. Hemen kenar ilmeğimi aldıktan sonra burada 7 tane pat ilmeğimi düz örüyorum. Gerçi haroşemi ben düzden ördüğüm için bu sıramız tamamen düz.
Bu şekilde düz örüyorum hiçbir işlem yapmadan. Yaka düşürme işlemini ben şu arttırmadan yapacağım. Şimdi ben bu kısma kadar geleyim. Düz olaraktan örüyorum zaten. Arttırma işlemlerimi yapayım. Buraya geleyim. Burada birlikte devam edelim. Ve buraya geldim. Bakın bir sıra arttırmamı yapmıştım ben. Tekrar bir arttırmamı yapıyorum ve burayı örüyorum ve buradan döndüm. Bu ilmeğimi örgümün arka yüzünde örmüyorum. Diğer arttırmış olduğum ilmeğimi örüyorum. Ayracımı aldım ve bütün ilmeklerimi göründüğü şekilde örerekten devam ediyorum. Bu şekilde yaka düşürmeme devam edeceğim. Tekrar yine örüp buraya geleyim. Burada yine birlikte yapalım. Şöyle göstereyim bakın. Arttırma yapmış olduğum ilmeklerimden dönüyorum. Burada diğer 2, 4, 6 ve 7. Buraya kadar her gidip gelmemde 2, 2, 2 şeklinde yaka düşürmemi yapacağım. Ve yine geldim. Bakın bu iki arttırma ilmeği direğim. Tekrar 1 ve 2 tane ilmeğimi ördüm ve hemen burada dönüş yapıyorum. Her sırada bu şekilde 2 2 şeklinde örerekten devam edeceğim. Yine bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz ördüm, bir arttırdım, ayracımı aldım ve iki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar ayracımı aldım, arttırdım. Bu şekilde tekrardan devam ediyoruz. Yaka düşürmeyi buraya kadar devam edeceğim. Sadece düşürtme işlemlerine geldiğimde sizlerle paylaşacağım. Burada düz olduğu için bir model uygulaması yapmadığım için ben bunu iki renkli yapacağım. Siyah beyaz, zeminim lastiğim beyaz, diğer arasına da siyah ipimi katacağım aralıklı bir şekilde. Bu şekilde örüyorum. Diğer tarafıma geldiğim zaman yine orayı dönüşlerimi tekrardan sizlere göstereyim. Ve tekrar yine bir arttırmamı yaptım. Burada bir önceki sırada iki tane ilmeğimi örmüştüm. Yine onu örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi daha örüyorum. Gördüğünüz gibi hemen tekrar yine dönüş yapıyorum. Bu ilk ilmeğimi örmeden alıyorum yine. Aynı şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ben model uygulamadığım için ters örüyorum. Siz modelli yaptıysanız modelinizi uygulayaraktan devam edebilirsiniz.
Ve tekrar diğer dönme yerime geldim. Bu şekilde iki ilmeğimi ördüm. Bir alt sıradaki örmüş olduğum yine tekrar iki ilmeğimi örüyorum ve hemen dönüş yapıyorum. Yaka dönmelerimiz de bu şekilde devam ediyor. Daha önce de anlatmıştım. Beni takip eden, izleyen arkadaşlarım bilirler. Tekrar bir arttırmamı yaptım. Ayracımı aldım. İki düz ilmeğimi ördüm. Tekrar arttırdım. Ayracımı aldım. Bu şekilde devam edelim. Her sırada 2 2, son ilmeğimizde de 3 tane alabiliriz. Buraya gelene kadar örelim. Bu şekilde. Ve bu şekilde tamamla. Hemen örgümün ön yüzündeyim ama diğer siyah ipime geçiş yapacağım. Şu kenarları, kenar pat ilmeklerimi haroşa yaptığım için ben ön yüzden başlayacağım. Tersine gelmesi için. Hemen siyah ipimi aldım. Burada şu şekilde bağlamamı yapacağım. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi örüyorum. Pat kenar ilmeğim 7 ilmek olduğu için 2, 4, 6, 7. Şöyle göstereyim. Şurada 5 tane haroşa yapmış olduğum ilmeğimin ikisi üstte, ikisi altta. 5. ilmeğim, yani ortadaki 3. ilmeğimi de bir tane ilmeğimi yapmıştım. İliğimi yapmıştım. Hemen tekrar bütün ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Bu şekilde. Bu şekilde siyah ipimi de düz olaraktan öreceğim. Sırasını da ördükten sonra şu arttırma işlemini gizli arttırma da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım ama şu şekilde gizli arttırma da yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ben arttırma işlemimi de roba kısmını yapayım. Diğer tarafını yine birlikte devam edelim. Çünkü düz ördüğüm için videomu daha fazla uzatmama gerek yok.
Ve bu şekilde 20 tane arttırmamı yaptım ama ben şu kısmını kızımın istediği ölçüde bu kadar yeterli anne dedi. Ve burada şimdi birleştirme işlemi yapacağım. Öncelikle ilik açmış olduğum kısım, yani sağ tarafı üstte olacağı için hemen şu şekilde çeviriyorum. Diğer pat ilmeklerimi şu şekilde şişime alıyorum. Hemen şöyle bunları 2 2 şeklinde alaraktan örmeyi sağlayacağım. Hemen şöyle bir dakika şurayı da bir düzleyeyim. Ve bu şekilde ayarladım. Şu ilik düğme için açmış olduğunuz kısım üstte olacak. Bunu unutmayalım. Bakın şu şekilde hemen burada bu iki ilmeğimi şu şekilde ikisini birlikte düz örer şekilde örüyorum. Birleştiriyorum. Birinci ilmeğimi yaptım. Tekrar ikinci ilmeğimi de şu şekilde alıyorum. İkisini birlikte düz örer şekilde örüyorum. Şişimi kaydırdım. Hemen tekrar yine önce öndeki ilmeğimi alıyorum. Arkaya ikisini birlikte düz örer şekilde. Haroşemi düzden ördüğüm için şu anda örgümün ön yüzünde olduğum için bu şekilde düzden örüyorum. Ve son ilmeğimi de aldım. İkisini birlikte ve burayı birleştirmiş oldum. Bu şekilde gördüğünüz gibi burayı birleştirdim. Buraya düğmelerini dikeceğim. Ve artık bunu bu şekilde yuvarlak öreceğim. Dikişsiz. Daha önce de yapmış olduğum hırkam ve kazağım gibi bu şekilde. Şu anda 20 tane arttırma yaptım. Roba kısmını şurayı, şu arttırmam 20 tane. Bir iki sıra daha arttırmayı ve bu şekilde robamı tamamlamış oldum. Bu şekilde de yarım düğmeli istedi kızım. Bu şekilde de yaptım. Yalnız şu arttırmayı 25 arttırma yapacağım dedim ama 23 yaptım. 25 baktım fazla olacak. Ölçtüm kızıma. Tekrar birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23 tane arttırmamı yaptım. Bu şekilde diğer taraflarını da misinalı şişime taktım. Ayrımımı yaptım. Hemen burada birlikte kol birleşimini de birlikte yapalım. Ben bunu da yine dikişsiz yapacağım. Diğer videolarıma da baktıysanız hırkam ve bir tane kazağım var. Onları da bu şekilde tüm yaptım. Hemen ilmek sayımızı, koldaki ilmek sayımızı sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58. Ben burayı da 60'a tamamlayacağım. 2 tane de arttırma yapacağım. Hemen şu şekilde şu kısımdan şöyle başlayacağım için hemen şuradan şöyle bir ilmeğimi alıp ve şişime takacağım. Hemen aynı şekilde yuvarlak şekilde yapacağım için şöyle hemen bu taraftan şişimi çekiyorum. Şöyle 3-4 tane misina <laughs> şiş birlikte olduğu için hepsi birbirine karışıyor. Hemen şurada ilmeğimi kaçırdım siyah olduğu için. Şu ilmeğimi hemen alıyorum. Şu şekilde hemen düzlememi yapayım. Ve yine buradan da bu şekilde bir tane ilmeğimi alaraktan kol ilmek sayımı 60'a tamamlamış oldum. Yalnız ben sayı diyorum ama ipim benim kalın olduğu için normalde ben bebek hırkası da yaptım. Onun ipi normal kalınlıkta olduğu için bebek kolu da 60 ilmeğe denk gelmişti. Bu ipim çok kalın olduğu için sayılara takılı kalmayın. Her zaman için siz yapmak istediğiniz ipin markasını yazaraktan kaç ilmek başlayacağınızı bakaraktan yaparsanız daha verimli olur. Çünkü ip ipi tutmuyor, marka ip birbirlerini tutmuyor. Bu şekilde bütün ilmeklerimi halka şeklinde dikişsiz öreceğim. Ben kollarını, bedenini yapayım. Çünkü düz